Merhaba arkadaşlar. Bugün Akay'ın gökkuşağı boyamasını çekeceğiz. Boya Akay. Boya. Ay, ters boya. Şöyle göstereyim. Diyeceğim. Öyle değil. Bak şöyle. Şöyle boyayacağım. Şöyle. Böyle. Böyle tek tek boyayacağım. Çiçekler de var burada. Merhaba de.
Merhaba.
Adın ne?
Akay. Şimdi birini çok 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 çok.
Babanın adı?
Akın.
Anne.
Dasu.
Öbür kuzenin?
Mami.
Melek. Mami mi?
Hı?
Mami deme, Melek de.
Melekle mami.
Mami anne İngilizce.
Hadi.
Hadi boya. Ben soru sorarken boya sen. Kahverengiye boya. Evet. Sonra tavşan çizebilirsen ben çizeceğim. Bak tek tek boyuyor. Allah'ım tek tek. Başka renk var mı? Şu var. Keçeli var. Keçeli değil. Bu tahta kalemi. Bunu kullanma.
Bu?
Aa evet, hamurmuş.
Unutmuşuz.
Evet. Güneşi sarıya boya. Nasıl boyadıysan.
Bulutu.
Bulutu mavi. Açık mavi. Bulut yeşile mi boyalım diye. Yeşile alayım. Kapalı maviye boyayacağım. Kalem tıraşla açayım.
<laughs> Ay ay ay.
<laughs> Tamam bırak. Şimdi bakalım bu nasıl boyayacak en sonunda. Halıyı boyamada. <laughs> Neyse.
Bunu da boyadım.
Ay.
<laughs>
Nasıl boyam? Bakma. <laughs> Bakma. Bütün arkadaşlara gösterdin şu an boyamayı. <laughs> Bak çizgiyi geçiyor resmen ya.
<laughs> Çiçekleri de ben de gökkuşağı yamuk çok yapmışım. Aman açma. Açma.
Açmıyorum. Sadece düştü.
Kapağını açma dedim.
Bu baş.
Kertenkele ters.
Hı?
Pijamaskeliler. Ben Akay kertenkele bence çünkü kertenkele tulumu giymiş. Hadi boyayalım. Boyayalım. Akay birazcık çabuk boya çünkü şarjı bitiyor televizyonun. Ay telefonun. Hızlı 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 hızlı.
Hı.
İstediğin kadar boya çiz. Yani hızlı boya yani. 10 kalmış yüzde. Yüzde 10 kalmış. 10 kalmış.
Bunu boyadık.
Hadi 10. Bakın. Bakın Akay Nasrettin Hoca'yı nasıl boyadı arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu kötü Nasrettin Hoca. Busa iyi Nasrettin Hoca. Anam için çok ters yapmışım. Ben ters yapmışım. Evet. Hadi boya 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 Akay. 10 kalmış. 0.
Hadi böyle yapıyordum.
Hadi çabuk Akay. Yardım edeyim mi? Şöyle boyayalım boyayalım boyayalım. Boya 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 çabuk boya çabuk boya çabuk boya. İstediğin gibi boya.
Ver onu bana.
Ay yeşil al. Şunu bir yere koysam iyi olur ya. Şöyle olur mu? Şöyle gözüküyor mu acaba? <laughs> Gözüküyor. Ama neyse ben elimle tutayım. Boya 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 boya. Şarj bitiyor. %100 olsa neyse de. Tabii %100 olsa hiç neyse yani. Sıkıntı hiç.
Boyadı da boyayalım. Olur.
Yok halıyı boyama ya. Halıyı boyama. Halıyı boyayınca teyze kızıyor.
Tamam.
Yusuf gelmez inşallah. Kuzen Yusuf gelmez inşallah.
Ve kapat ona, babana ver.
Babama mı?
Hı hı.
Senin babanın telefonu mu?
Hayır, senin babanın. Hı.
Yok seninkinde de var tabii. Telefonsuz bir kişi olur mu hiç? Olur mu? Olmaz.
Olur.
Ne?
Olur.
Olur mu?
Hı hı.
Küçük cep telefonunu kullananlar işte olur. Aa, olmaz ama. Arayınca birisine diyeceğiz.
Küçük. Küçük.
Küçük. Ana onu da açma, onu da açma. Yere dökülüyor hep onun da. Şunu da açmaya çalışıyor, yere dökülüyor. Çabuk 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 çabuk. Çabuk boya, çabuk boya.
Çocukları da boyayalım.
Akay.
Hı?
Bitirelim mi artık?
Bitirelim.
Şimdi hoşça kal de.
Hoş kadar.
Akay'ın boyamalarını izleyin. Değil mi?
Hoş kadar. Evet.
Bakar mısınız nasıl boyamış? Nasıl boyamış? Ama güzel boyamış. Renkli boyamış. Renkli renkli. Bay bay de.
Bye bye.
Görüşürüz. Kanala abone olmayı, like at, ay like ne ya? Onu bile bilmiyorum. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.